Hele gel, hele getir getir gel burayı bizim elektrikleri masa. Hele bir çayımızı içelim. Gelin. Ya hele ve sehlen. Hadi, hadi gel.
Bir selam vereyim geleyim.
E, bir çayımızı içelim.
Tamam geleyim ben. Selam vereyim geleyim.
Hele onu getir gel.
Daha kârlı. Artık şimdi altmış lira olsa altmış olur. Daha yüz elli bin. Bu hastalıktan dolayı. Ee, bu da dışarıdan gelen, dışarıdan gelen e, şey hayvanların hastalıklı olmasından dolayı.
Şu anda var tabii.
Nedir burada?
Suriye'den gelen hayvanlar var ya.
Hayvan pazarı teberrük var. İkinci kez kalınmasını engelleyeceğiz.
Var ya, yani böyle esnaf merdiven altından çıkarıyor.
Yolla ilgili kısım dediğim gibi takipçi olacağız. Şuski ile de görüşeceğim. Bu bahsettiğiniz yerdeki altyapı ile ilgili onu da söyleyeceğiz.
Evet, altyapı.
Ee, temizlikle ilgili e, Uğur notunu aldı.
Sayın e, Başkanıma burada sizlerin huzurundan teşekkür etmek istiyorum. E, Sayın Başkanımız Gıda İmalatçılar Sitesi kurulundan bir yana daha önce T G D K'nın başındayken ve Tarım İl Müdürlüğü'nde müdür yardımcısıyken de bizler çok büyük desteklere oluyordu. Bugün Sayın Başkanım sağ olsunlar bizlere ziyaret etti. Siteyle ilgili eksikleri, e, eksiklerimiz vardı. Sağ olsun e, başkanımızda da sözlerini aldık. En yakın zamanda da inşallah e, kendisi ve e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızdan az önce görüşerek de inşallah en yakın zamanda sitenin içinin e, kilit taşları ve aynı zamanda Gaziantep ve Gıda İmalatçılar Sitesi'nin bağlantının sözlerini aldık. Burada sizlerin huzurundan tekrar teşekkür etmek istiyorum.
İmalatçıları sitesini ziyaret ettik. Kureyş Başkan ve Yönetim Kurulu üyelerini. Zaman zaman da ziyaretlerimizi yapıyoruz ve bu ziyaretler kapsamında buradaki esnafımızın sıkıntılarını giderme konusunda bizimle ilgili ise talimatlandırıyoruz. Başka bir kurumla ilgili ise de ilgili kurumlara iletip takipçisi oluyoruz. Gıda İmalatçılar sitesi hakikaten e, şu anda Urfa'nın örnek projelerinden birisi. Bütün gıda imalatçıları bir sitede bir arada.
Dolayısıyla onların altyapı ile ilgili eksikler giderildikten sonra özellikle başka illerle ilgili rekabet konusunda da kendilerini daha güçlü hissedeceklerdir. Buraya ulaşımın kolaylaştırılması durumunda dışarıdan e, gelecekler, gelecek müşterilerin hem ulaşımı hem buradaki e, altyapı bitirildikten sonra gerekli hijyenik şartlar da oluştuktan sonra başka pazarlarda da ciddi rekabet imkanları olacak. Biz de belediye olarak bu konuda üzerimize ne düşüyorsa bunu yapmaya çalışıyoruz. Ben e, böyle bir emek verdikleri için, böyle bir e, olaya önderlik ettikleri için kooperatif başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerine teşekkür ediyoruz. Buradaki bütün girişimcilerimize de hayırlı kazançlar diliyoruz. Her konuda da onların yanında olmaya devam edeceğiz.